Amyotrofik lateral skleroz esas olarak istemli kas hareketinin kontrolünden sorumlu sinirlerde harabiyetten kaynaklanan nadir bir nörolojik hastalıktır. Hastalığın belirtilerine gelecek olursak her hastada aynı bulgularla başlamamakla birlikte hastalık kaslarda sertlik, kramp ve seyirmelerle başlamaktadır. Kaslarda güçsüzlük nedeniyle konuşma ve yürümede güçlükler görülebilmektedir. Hastalığın ilerleyen dönemlerinde kaslarda erime ve güçsüzlük görülmekte ve bu hastalığın hiçbir döneminde zihinde etkilenme olmamaktadır. Kaslarda güçsüzlüğün elde başladığı durumlarda anahtar çevirmede, kalem tutmada zorluklar, bardak kaldırmada güçlükler görülebilmektedir. Hastalığın ayaklarda başladığı durumlarda yürüme güçlüğü ve tökezleme görülmektedir. Hastalık 40-60 yaş arasında erkeklerde daha sık görülmekle birlikte 65 yaş üzerinde erkek ve kadınlarda eşit sıklıkta görülmektedir. ALS hastalığının sıklığı 100 binde 5 oranında olmakta. Türkiye'de yaklaşık 6 bin ile 8 bin civarında ALS hastası olduğu düşünülmektedir. Hastada gece krampları, güçsüzlük olduğunda bu konuyla ilgili tıbbi yardım almalarını önermekteyiz. ALS şüphesiyle başvuran hastalarda öncelikle iyi bir nörolojik değerlendirme ve öykü hastalığın tanısı için önem arz etmektedir. Ön tanı olarak ALS düşündüğümüz hastalarda yardımcı testler olarak elektromiyografi bizim için en önemli tetkik olmaktadır. Bunun dışında diğer nedenleri dışlamaya yönelik beyin görüntüleme testleri, kan, idrar tahlilleri ve gerek görüldüğünde kas biyopsisine kadar giden diğer tetkikler yapılmaktadır. ALS tanısı alan hastalarımızda dünyada kabul görmüş iki tedavi de şu anda ülkemizde uygulanmaktadır. Bu tedaviler dışında hastanın solunum probleminin sıkı şekilde takip edilmesi, solunum problemi olan hastalarda rehabilitasyon desteğinin verilmesi gerekmektedir. Bunun dışında yutma ile ilgili problemi olan hastalarda erken dönemde tanı konularak direkt mide üzerinden beslenmeye geçilmesi, PEG açılması önem arz etmektedir. Hastaların düzenli olarak takip edilmesi, hastalık ilerleyişinin hangi aşamada olduğunu değerlendirip buna yönelik tedaviler verilmesi, dil konuşma terapisi, fizik tedavi rehabilitasyon süreçlerinin sıkı takip edilmesi bu hastalar için önem arz etmektedir. Özellikle solunum problemi bu hastalarda ölüm nedeni olması nedeniyle bu konuda gereken yardımcı cihaz tedavilerinin de tedaviye eklenmesi önem arz etmektedir. ALS hastalarında yaşam süresini uzatan tıbbi medikal tedaviler dışında özellikle fizik tedavi, rehabilitasyon ve dil konuşma terapisi önem arz etmekte. Erken dönemde hastalığın semptomlarının farkına varılıp müdahale edilmesi hastaların yaşam süresini ve yaşam kalitesini artırmaktadır. Bu hastalarda psikolojik destek de önem arz etmektedir. ALS'nin neden olduğu tam olarak günümüzde bilinmemektedir. Bazı faktörlerin ALS oluşumunda etkili olduğu düşünülmektedir. Bunlar travma, diyet, vitamin E alımı, şehirde yaşamak, alkol ve sigara tüketimi olarak sayılabilir. Günümüzdeki mevcut tedaviler ALS hastalarının yaşam süresini uzatmaya yönelik ve destekleyici tedaviler olarak ikiye ayrılmaktadır. ALS hastalığı kronik ilerleyici bir hastalık olduğu için bu hastalarda hastalığın ne kadar süreceği kişiden kişiye değişmektedir.